Herkese merhaba.
Ama bugün ne oynuyoruz?
Bugün Buğra, Çınar, ben kapı oynuyoruz. Hadi bir boş yer bulalım.
Anne ben takip et.
Boş bir yere girsen.
Beni takip et.
Hadi giriyorum.
Üç kişilik bir takip. Ama üç kişilik bir kapı bulmamız lazım.
Yok, dört kişilik olsun canım, bir kişi daha olsun. Hep dört kişilik çünkü. Ha, üç kişilik yer bulmuş. Hadi bakalım, üç kişilik yere gittik. Bakalım kaç kapıdan geçeceğiz.
Aa, kapı kapanmasın. Ne?
Yuhu, Buğra. Ben kendimi göremiyorum bu arada. Sizi görüyorum.
Anne ben de kendim göremiyorum.
Nereye gidiyorsunuz ne?
Bana anahtarı almaya.
Siz alın da kapıyı açın hadi bakalım. Siz alın, ben saklanayım. La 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 la. Geldik kaçıncı kapıya? Üçüncü kapıya. Canavar gelirse ya. Bir şeyler alalım şuralardan, yok mu?
Boş ver sen.
Demin karanlık yere girdim oğlum. Karanlık.
Geliyor musun?
Geliyorum. Acele etmeyin ya.
Hadi hızlıca gidiyoruz.
Şu merdivenden gitsek ne olur?
Hani gel boş ver onları.
Bu kaçıncı kapıydı? Altıncı kapıdayız.
Anne kilit lazım.
Kilit lazım.
Tüm dolapları açın. Tamam mı?
Kilit mi bulacağız şimdi? Hmm, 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 hmm. Sen ne yapıyorsun orada Buğra?
Dolaplara bakıyor.
Yo, oturuyorsun.
Hayır, eğildim dolap.
Ha, çekmecelere bakıyorsun. Altıncı kapıda kilit bulmamız lazımmış.
Çınar buldu buldu açtı kapıyı gel.
Açmış Çınar. Yedinci kapıya girdik.
Hayır sekizinci.
Sekize girdik. Hadi bakalım.
Anne onda canavar geliyor ama.
Ben de saklanayım dolaba. Saklandım.
Anne ben öldüm ama.
Ne diyor? Ben öldüm mü ki? Saklanıyor mu şu anda?
Anne ben öldüm.
Yakaladım mı seni?
Evet.
on birinci kapıya girmişiz. Oy, neydi öyle karanlık ya? on ikinci kapı kilitli. Kilit istiyor. Buldun mu kilidi Çınar?
Anam yanımıza niye gel? Yanıma niye geldin?
Annem başladık artık oyuna. Bakalım kaçıncı kapıda yanacağız.
O zaman ben de küstüm.
Bak on üçte kesin canavar vardır. Çok karanlık duruyor. Ama kapıyı bulamıyoruz. Ne yazmış? İzle diyor. Beni izle diyor.
Neyi izleyeyim?
Çınar biliyor bu oyunu galiba. Daha önce oynamış. Kayboldu. Bir yere gitti vallahi kaybettim. Neredeyim?
Oh! Oh!
on dördüncü kapı. <laughs> Dolaba girip duruyorum. <laughs> Ah! on altıncı kapı. Gir diyor dolaba. Gir. Yakalandın mı?
Yakalandım.
Anam yakalanmışım ya. Öldüm. Çok iyi geldi şimdi oğlum. Dizlerim ağrıyordu.
Ben işi kalkamadım.
Ne yapacağız bu oyunda şimdi?
Hadi söyle.
Bir daha başlayacağız tekrardan.
Evet ama Çınar gelmedi.
Hmm. Çok iyi geldi. Çınar hala devam ediyor. ellileri geçti herhalde. Kaçtaydı en son?
Elli.
Saat dört olmuş ya.
Evet, ben bakıyorum.
Buradaki saate bakayım.
Orası dört mü?
Hmm. Hadi girek biz gel. İki kişilik olana girek.
Gel iki kişilik şurada. Merhaba.
Hadi bakalım biz kaça kadar geleceğiz bu işle. Çınar hala oynadığı için sıkıldık onu beklemekten. O yüzden biz bir tur daha oynayalım bu işle dedik. Değil mi?
Evet ama bu sefer beni takip edeceğim ben de.
Evet. Buğra sen önden git. Ben bilmiyorum yolu çünkü.
Ben biliyorum.
Hadi bakalım. Neredesin oğlum? Ha.
Peki ben de bekliyorum.
Hı.
Bak takip et.
Hadi bakalım bu işi takip ediyoruz. Bu sefer canavarlar hemen gelmesin lütfen. Anahtarı aldık. Gidiyoruz. Açamıyoruz. Açtık. Şimdi ne yapıyoruz?
Yani canavar onuncu kapıda gelecek.
Buralarda hiç gelmiyor mu?
Evet.
Tamam. Üçteyiz.
Hani ben giremiyorum neden ben? Ama burada çakmak aramamız lazım.
Evet, bir yer karanlık oluyor ya. Çakmak lazım.
Ben nereye kapı açılmıyor?
Dörtteyiz.
Hani beni bekle, kapı açılmıyor diyorum. Sen hala gidiyorsun beni beklemeden.
Tamam, çakmak arıyorum ben.
Ha, aç.
Çekmeceye bakayım bir. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey koymamışlar oğlum.
Bakayım. Yok.
Beşe bakalım. Şu çekmeceye bakalım. Şu mektuplar neyler ne acaba?
Bekle ben bütün dolaplara bakacağım.
Şu odalar ne acaba? Yatak odası varmış. Yatağın altına mı saklanıyor mu bu? Yatağın altına saklanıyormuşum bu. Çok iyi. İşte bir şey var. Anahtar buldum. Yaşasın. Kapı nerede?
Burada. Ama bizim çakmak bulmamız gerekli değil mi?
Evet. Nasıl gideceğiz? Öbür kapıda mıydı çakmak?
Ama bekle. Çakmakı ben bulacağım da bir bana müsaade et. Tamam mı?
Belki buradadır, gel. Burası karanlık değil çünkü.
Ve gittikçe canavarlı gördüm. Ben dolaba gireyim mi?
Geldi mi canavar? Göremiyor muyum bir şey?
Ben on, onuncu bölümde ama biz galiba çakmak aldık. Ara burada gelmiyor.
Çakmağı bulamadık ya.
Ama burada şimdi bu kapıyı da geçince canavar geliyor.
İşte burası karanlık. Yerini nasıl bulacağız kapıyı? O taraftan mı gidiliyor?
Hani ben yol bilmiyorum ki.
Ben de bilmiyorum.
Keşke çakmak alsaydım.
Evet.
Ne yapalım?
Hadi böyle devam ederiz. Tamam ya.
Ben kapı görmüyorum hiç vallahi. Geldik mi? Yo, yine aynı yerdeyiz.
Anne yok geldi. Bu kapı kolup çekti. Anne dokuza giriyoruz ve sonra ona girince hemen dolaba saklan, tamam mı? He?
Tamam.
Gel.
Çekmecelere bakıyorum.
Çakmak buluruz diye.
Ee,
Hadi öbür dolaba. Yok. Öbür. Ama kapıyı açıyorum.
dur bir çakmak bulsaydık ya.
Ama yok. Hadi. Ama boş ver.
Karanlık ama nasıl gideceğiz?
Gitmeyelim.
On. Hadi gidiyorum, kadere kalmış. Yolumu bilmiyorum. Aha çıktı, beni ıstırdı biri. Beni biri ıstırdı. Beni biri ıstırdı. Ama ölmedim ha. Neredeyim bilmiyorum.
Ama ben girdim dolaba.
Ben neredeyim acaba?
<laughs> Ama ben girdim.
O karanlıkta bulamıyor ha bizi. Geri mi çıkıyorum ki?
<laughs>
Geri çıkıyorum.
Hadi.
On.
Ha?
Yolumu bilmiyorum, bilsem.
Anne.
Nereye gideceğim? Ha gene ıstırdı beni. Benden korkuyor herhalde bu. On bir. Buldum ha.
Anne ben öldüm.
Gerçek mi?
Evet.
On iki. Ama hiç Buğra öldü falan demedi.
Ben öldüm.
On üç. Ne yapacağız buralarda? Sen söyle bana bari.
Anne.
On dört.
Anne ver bana onu.
Geliyor. Geldi. İyiydi beni. On dörde mi geldik? Kalk lan, ben oturacağım. Kalk.
<laughs>
Aferin. <laughs> Hadi görüşürük başka oyunlarda.
Vay be.
Bay bay.